Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Instagram Reels videosu cihazımıza nasıl indirilir onunla ilgili bilgiler vereceğim. Arkadaşlar öncelikle Instagram uygulamamızı açıyoruz. Buradan Reels videolarının olduğu kısma tıklayın. Arkadaşlar Reels videosu indirmek için sağ alttaki 3 noktaya tıklayın. Buradan arkadaşlar bağlantıyı kopyala diyoruz. Şu anda bağlantı cihazımızın pano kısmına kopyalandı arkadaşlar. Yalnız bunu 1 saat içerisinde yapmanız gerekiyor. Çünkü bazı cihazlarda 1 saatte bu bağlantı siliniyor otomatik olarak. Arkadaşlar bu bağlantı cihazımıza kopyalandı. Tekrar cihazımızdan Google Chrome'u açıyoruz. Veya normal Google sayfasında açabilirsiniz. Buradan arkadaşlar arama kutusuna tıklayın. Arama kutusuna Instagram video save diye yazın. Bunu arayın arkadaşlar. İlk çıkan internet sitesine Download Instagram Videos diye yazıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar burada. Buna tıklayın. Arkadaşlar burada kaydettiğimiz bağlantıyı yapıştıracağız. Basılı tutuyorsunuz kutucuğu arkadaşlar. Yapıştır deyin. Gördüğünüz gibi videonun linki buraya geldi. Download'a tıklayın arkadaşlar. Sayfa bunu kopyaladı. Aşağıya doğru kaydırın. Bağlantısını kaydettiğimiz video burada arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Download MP4 yazıyor. Buna tıklayın arkadaşlar. Dosyayı ben daha önce indirmiştim arkadaşlar. Tekrar indirilsin mi diye soruyor. Tekrar indir diyorum size göstermek için. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi dosya indiriliyor cihazımıza. Yukarıda bildirim işareti var. İşte şu anda indiriliyor arkadaşlar. Hızlı indiriyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. 15 saniyelik videolar bunlar. Bitmek üzere. Evet arkadaşlar. Şu anda video cihazımıza indirildi. Buradan tıklarsanız arkadaşlar kendi cihazınızın video oynatıcısı gördüğünüz gibi bunu açar arkadaşlar. Ben sesi özellikle kısıyorum telif yememek için. Bazı müziklerde telif olabiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videomuz cihazımıza indirildi. Arkadaşlar inşallah faydalı olmuştur. Lütfen beğenip abone olmayı ihmal etmeyin. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.